İhracat için uzak fuarlara gitmek, doğru müşterileri bulmak ve sürekli müşteri ziyaretleri yapmak gerekiyor. Üstelik tüm bu masrafları da cebinden karşılayarak. Oysa ihracatı masandan bile kalkmadan yapmanın bir yolu var. E-ticaret. E-ticaret siteleri üzerinden ürünlerini webde ve mobilde yedi yirmi dört kesintisiz olarak tüm dünyaya tanıtabilir, doğru pazarda müşterine kolayca ulaşarak ihracatını arttırabilirsin. Müşterinle webten veya mobilden iletişim kur, firmana gelen siparişleri kendi e-ticaret sayfandan takip et, güvenli ticaret sayesinde ödemelerini sorunsuzca al. Üyelik masrafları mı? Seçtiğin e-ticaret sitesinin üyelik masraflarının tamı tamına yüzde sekseni Ticaret Bakanlığı'ndan. Tek yapman gereken bağlı olduğun işbirliği kuruluşuna talebini iletmek. E-ticaret desteği ve çok daha fazlasından faydalanmak için Kolay Destek nokta gov nokta tr'ye gir, detaylı bilgileri öğren. Desteğin kolayı Kolay Destek, ihracatçının destekçisi Ticaret Bakanlığı.